Köyde nasıl gidiyor hayat?
Köyde işte iyi, gene idare ediyoruz.
Neler yapıyorsunuz? Kaç kişi var burada?
Biz kendimiz iki kişiyiz işte.
Beş, altı hane.
He, altı hane var, altı kişisiniz.
Aşağı yukarı öyle, altı hanede 12 kişi
Biz iki kişiyiz.
Evet.
anca.
Biz iki kişiyiz, o iki kişi değil, o iki kişi.
Evet.
Burada var bir kişi, birinde var üç kişi, birinde var beş, altı kişi.
Evet. Hasta olunca ne yapıyorsunuz?
Yapalım işte, gidiyoruz doktora, ama Taşkesti'ye, ama Mudurnu'ya.
Kolay mı ulaşım? Ulaşım iyi mi?
Pek de değil.
Evet.
Köyde araba olmadığı için.
Evet. Zor oluyor.
Oğlana telefon ederiz.
Evet.
O geli alır. Mesela
Mudurnu'da.
başka bir yerden gel.
Mudurnu, Mudurnu.
Mudur mu?
Evet.
İyi, iyi, aynen öyle işte.
Yaşlanmıştık, kafa ağarmıştık, fazla tanıyamayız artık ya. Fazla bildiğimiz gibi sandım.
Evet. Evet. Çeşmeler akıp duruyor gürül gürül.
Akar durur böyle devamlı.
Oh. Su var, para var. Hayat var. Değil mi?
Para biraz az.
Para yok, para.
Para yok. Burada da para lazım olmaz herhalde ya. Oluyor mu?
Yok, olmaz olur mu para?
Yine oluyor, olmaz olur mu? Oluyor tabii.
Evet.
<laughs>
Evet. Hep burada mı yaşadınız?
Hep burada yaşadık.
Evet.
Yani gelin damat burada oldunuz öyle mi?
Ben 49'da geldim bu köye.
Hep burada gelin oldu.
Evet. Hangi köyden geldiniz?
Cinlerden.
Cinlerden geldim.
Ha, evet.
He.
49.
49'un Mayıs ayında geldim.
Evet.
İşte o gündür bugündür burada yaşıyor.
Tamam atına mı geldiniz, taksiyle mi?
Otuna taksi yoktu o zaman.
Bakın o zaman araba mı vardı, taksi?
Otuna.
Yapma ya.
Ya.
He, otuna.
Vay anam kötüymüş o zaman.
Ya tabii.
He.
O zaman araba yoktu.
Taş. Hem araba yoktu hem yol şeyi de yoktu.
He. Evet.
Daha 78'de çıktı yol.
Evet. Demek öyle oldu he.
He.
Ibrık ağır mı?
Yok.
Gençliğinizde onu havada karada taşıyordunuz.
Onu ikisini dördünü birden götürüyorduk.
Ta onun büyüğü vardı.
Ya.
Gençlikte.
Evet. Nasıl gelin olduk? Gelin alma nasıl oldu? Bir anladın bakalım bir.
Davul zurna çaldılar işte, gittiler kalabalık.
He.
Gidildi, ata bindirdiler, gittiler. Ve 5-6 kadar at, dünür şu falan bir şeyler oluyordu.
Atlar iyi miydi bari?
Tabii iyi olur atlar, kötü at olmaz.
Sonra buraya gelince maya çaldınız mı eve?
Vallahi çalmışındır, unuttum kaç sene oldu.
Onun için buradasınız yani. Mayayı iyi tutturmuşsunuz demek ki.
He, he, buradayım işte.
Evet.
İşte yaşıyoruz o zamanlar.
49'dan beri diyemedim ya.
Evet.
Heh.
Peki damat bey burası değil mi?
Evet.
Evet. <laughs>
Mustafa amca değil mi damat bey?
Arıkan Mustafa.
He, Mustafa amca nasıl düğün iyi oldu mu?
İyi oldu tabii. Ben o zaman askerdeydim.
Evet.
O zaman 36 aydı bizim askerlik zamanımızda.
Evet.
Sonradan sonra biraz işte ortalık gevşeyince 3 ay izine koyuverdiler beni.
Hı. Evet.
İzine geldim, bunu da nişanlamışlardı yani sözlemişlerdi.
Evet. Ha, o zaman birbirini görme yoktu değil mi?
Yoktu yok. Bir gördüktü de çok eskiden.
Ha.
Yani ufaktan akrabalık var biraz da
Azıcık akrabalık var da.
Yani şimdikiler böyle birbirini görüp de bir iki sene beraber yaşayıp da evleniyorlar.
uzaktan.
İyi mi öyle?
Artık tabii iyidir, bilemiyoruz artık.
Allah iyi diyoruz da gene de
Evet.
Gene de öyleyken de
öyleyken de ayrılıyorlar.
Ha, hemen bir sene durup ayrılıyorlar.
ayrılma oluyor.
He.
6 ay bir sene durup ayrılanlar oluyor.
Neler tavsiye edersiniz böyle bu gençlere? Yani iyi geçinsinler, neye ayrılıyorlar?
İşte ayrılmasınlar.
Tabii iyi geçinmeler lazım, ayrılmamalar lazım.
Heh.
Çoluğu çocuğu ölsüz bırakıyorlar.
Evet.
Analı babalı ölsüz kalıyor çocuk.
Mesela analı babalı ölsüz kalıyor ayrılıp da.
Evet.
İyi yaşamaya baksınlar, anlaşsınlar.
Ha,
Evet. Demek davullu zurnalı düğün yaptık diyorsunuz.
evet, davullu zurnalı düğünü yapıldı.
Yaş kaç oldu şimdi?
Benim 87 benim yaş. Ben mutluyum Allah'a şükür şimdilik.
Mutlu musunuz? Mutlu musunuz? Siz de mutlu musunuz?
İşte mutlu olmaya çalışıyoruz işte.
Evet.
He.
Yani bıraksak ne yapacaksınız diyorsunuz şimdi adamı.
Anlamadım.
Adamı bıraksak ne yapacağız şimdi diyorsunuz.
Tabii bırakılmaz artık şimdiden sonra. Bana kim bakar artık şimdiden sonra? Bakarsa bu adam bakar.
İkimiz de öyleyiz.
Esas şimdiden sonra lazım adam.
Tabii, tabii şimdiden sonra lazım.
Tabii tabii.
Bir ses, bir ışık olsun yeter.
He.
Tabii.
He, benim kulaklığım ağır işitiyor.
Yaş 50'den sonra mesela adamı
Hmm.
Belim kambur.
hanım
Hı.
İşte biz ta yaşlı maaşı bir sefer çıkardık ta.
He, maaş alıyorsunuz.
Bu aralıkta aldık ta, almadık da hiç bu
He.
daha hiç yoktu.
zamana kadar.
He.
Artık yapamaz olduk, şey ettik. Öyleydik hiç almayı verecektik. İşte ölemeyincesi mecbur olduk almaya artık.
Neyse buna da şükür.
Şükür ediyoruz,
Buna
Şükür Allah'a şükür.
<laughs> şükür ediyoruz.
şükür. Burası güzel, havadar bir köy. Kimse yok gerçi ama.
Evet, evet.
Allah devlete zeval vermesin.
Evet. Evet. Genç nesile neler önerirsiniz? Gençler ne yapsın?
Gençler iyi olmaya çalışsınlar, iyi olsunlar, ayrılık yapmasınlar, bir gördükleri şeyle yaşasınlar, bir tane baş şey görmesinler.
Evet.
Yani bir nikah daha geçmesin başlarından.
Mutlu bir evliliğimiz var diyorsunuz ha?
Var, var.
Evet, var da.
Kaç yıl oldu evleneli? Kaç yıl oldu?
İşte 49'da dedim ya, kaç sene olduğunu siz hesapla.
He.
65 mi oluyor, 64 mi oluyor?
Maşallah bayağı olmuş ya.
O da.
Aynen. Demek cinlerden geldiniz buraya.
He, cinlerden geldim.
Bayağı da yol var ya. At nasıl düşmediniz mi attan?
Attan insan düşer mi? Biz alışkınız.
<laughs>
Hep siz iyi yere havadar yere gidiyorsun diye kim bilir at hızlandı.
<laughs> Açık evveli davar mı var oldu mu da zengin denirdi.
Hı. Evet.
Zengin yere sarkılırdı.
Burada malımız vardı burada, davarımız, sığırımız.
He.
Evet.
Ondan birinciydik aşağı yukarı bu köyde.
Evet.
Şimdi sondan birinciyiz. Ha.
Yani çiftçilik de bitti.
Hepsi kayboldu. Hepsi.
Çiftçilik de bitti.
Ha, çiftçilik de.
Yapamaz olduk bir işi.
Yani hı, geçim de zor.
Yapamaz olduk. Ha, hepsi bitti.
Yapamaz olunca da hepsi bitiyor.
Hı. Peki hadi gidebilirsiniz rahatça. Ben şöyle alayım.
Ay.
Hadi.
Bu değnek olmayınca hiç yürüyemem.
Evet.
Böyle değneğiyle artık gidiyoruz.
Buraya der elinize alacaktın ha.
Öbürü mü?
Tabii.
Şu elimle değneğe dayanamam ki.
Evet.
6 sene 3 ay muhtarlık yaptım ben.
Evet.
Bu yolu falan o zaman benim günümde çıktı bu ışıklar o zaman geldi.
Evet.
Bağkur'a kaydettiler beni. 7 sene işte çalıştım şeylerden Bağkur'a para kestiler.
Evet.
Son aldı ben dedim muhtarlık falan bıraktıktan sonra ben dedim şeyi yatıramayacağım.
Primleri.
Yani primi yatıramayacağım. İstifa verdim. Gitti bizim o 7 senelik şey de kayboldu. Yatırdığım para da kayboldu. Bana bildiri yapmışlar.
Hı.
Geri iade etmişler. Yani oraya kesilen paraya mı bana ne bildiri geldi ne para aldım. Hiç kayboldu gitti hepsi. O zaman da gözlemde azıcık biraz iyice arızalandı. Oğlana dedim la oğlum gidem. Yolda bir araştıran bakan benim parayı çekmiş gözüküyor Bağkur'da. Ben para mara çekmedim halbuki.
Allah.
Gitti bizim paralar.
Kaç yılında muhtarlığımız dediniz?
77-84 arası.
Evet.